Bir de günahsız bir ağızla dua etmeye çalışmalıyız. Bakın Allah'ın Resulü Tirmizi'deki bir hadislerinde şöyle buyuruyor. Kişi günah işleyip sıla-i rahmi terk etmedikçe, kat etmedikçe ve de acele etmedikçe Allahu Teala onun duasını reddetmez buyuruyor. Yani helal gıda çok önemlidir dua için. Bakın Allah'ın Resulü bir adamdan söz eder. Adam Allah için yollara düşmüş, cihada çıkmış, sefere çıkmış, ilahi kelimetullah adına çıkmış, Allah'a dost kazandırmak için çıkmış, tebliğ yapmak için, emri bil maruf yapmak için veya savaşarak Allah düşmanlarının işini bitirmek, kafirlerin defterini dürmek üzere yola çıkmış, bu yolda büyük sıkıntılar çekmiş, büyük zorluklara katlanmış, yüzü gözü toza toprağa batmış ve bu haldeyken el kaldırıp Ya Rab, Ya Rab diyerek Allah'a dua ediyor, Allah'tan bir şeyler istiyor. Çocukları için istiyor, ülkesi için istiyor, memleketinde ittifaktan dem vurarak istiyor, işte devlet istiyor, düzen dirlik istiyor, Bosna'dakiler için istiyor, Çeçenistan'dakiler için istiyor, istiyor, istiyor. Ama Allah'ın Resulü buyuruyor ki bakın, bu adamın yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, gıdası haram, özü haram, sözü haram, nerede kaldı Allah bunun duasını kabul edecek diyor Allah'ın Resulü. Öyleyse duanın kabulü için helal gıda şarttır. Yiyip içtiklerimize çok dikkat etmek zorundayız. Bir de yine Peygamberimizin bir hadisinden öğreniyoruz, duada acele etmeyeceğiz. Bakın Allah'ın Resulü buyurur ki, sizden biriniz acele etmedikçe Allahu Teala onun duasını kabul buyurur. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet ediyor. Yani duada acele etmek, dua ettim de Allah kabul etmedi demektir. Halbuki dua ile istenen ihtiyacın karşılanması hemen de olabilir, bir müddet sonra da olabilir. Bazen de istenen şey ahirete kalabilir. Bazen de bizim hakkımızda hayırlı olan şey bizim istediğimizin dışında bir şey de olabilir. Öyleyse olmadı, dua ettim de kabul edilmedi diye acele etmeyelim. Allah istediği zaman, istediği biçimde bizim duamızı kabul edecektir. Ve bazen bizim daha çok dua etmemizi istediği için Rabbimiz istediğimiz şeyleri geç verebilir.
Bu durumda da kesinlikle ümitsizliğe düşmemeliyiz. Değilse yani Allah'ın mülkü yanında bizim istediklerimiz ne kadar olabilir de? Yani bütün dünya insanlığı birleşse, herkes isteyebileceğinin en son sınırını istese, Allahu Teala'nın mülkünden hiçbir şey eksilir mi? Öyleyse bizim istediklerimizi geciktirmesinin sebebi bizim biraz daha dua ederek kulluğumuzu artırmamızı istemesinden başka bir şey değildir. Bunu unutmayalım. Sürekli Rabbimize dua edelim. Bıkmayalım, usanmayalım. Biz dua ettik de Rabbimiz bizim duamızı kabul etmedi diye istediğimiz şeyler acilen bize verilmediği zaman kesinlikle ümitsizliğe kapılmayalım. Şurası da unutulmamalı ki Peygamberimizin bir hadisinden öğreniyoruz. Dua bir ibadettir. Ebu Davud'da ve Tirmizi'de, İbn-i Mace'de Allah'ın Resulü aynen böyle buyuruyor. Dua bir ibadettir. Yani dua, dua edileni büyük tanımak, dua, dua edileni büyüklük mevkiine oturtmak, büyüklüğünü, gücünü, kuvvetini kabul etmektir. Dua, acziyetin ifadesidir. Dua, acizin, güçsüzün güçlüye yalvarmasının ifadesidir, yakarmasının ifadesidir. Evet, yine dua ederken Allah'tan istenmesi gereken, istenmesi caiz olan şeyleri istemeliyiz. Mesela harika gibi, mucize gibi, nübüvvet gibi veya haramları istemek gibi caiz olmayan şeyleri istemeyeceğiz. Yine Peygamberimizin bir başka hadisi, oruçlu dua etmeye çalışacağız. Hele hele iftar vakti yapılan duanın kesinlikle reddedilmeyeceğini söyler Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Yine Ebu Hureyre Efendimizin rivayet ettikleri bir hadislerinde Allah'ın Resulü şöyle buyurur: Üç kimsenin duası asla reddedilmez. Bunlardan birisi adil devlet reisinin duası, ikincisi iftar edinceye kadar oruçlunun duası, üçüncüsü zulme uğrayan mazlumun duası. Bu üç kişinin duasının asla reddedilmeyeceğini söyler Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam. İnşallah burada kesiyorum dersi. Gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam ederek inşallah Rabbimizin öteki ayetlerinde bize ulaştırdığı mesajını tanımaya çalışacağız. Allah hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.